Şimdi sana bir soru sorayım. Hiç eskiden arabalarda olan ama şimdi tamamen yok olmuş özellikleri düşündün mü? Mesela dedemin arabasında vardı da şimdi hiçbir arabada göremiyorsun dediğin şeyler. İşte bugün tam olarak bundan bahsedeceğiz. Bazıları gerçekten çok kullanışlıydı. Bazıları sadece havalı görünmek içindi. Bazıları da tam bir felaketti açıkçası. Ama hepsi de bir dönem çok popülerdi ve bir şekilde tarihe karıştı. 20 tane özellik derledim senin için. Bunları öğrenince vay be bunları hiç bilmiyordum diyeceksin. Hazırsan başlayalım. 20. sırada açılır farlar var. Yani o efsane pop-up headlight'lar 1930'lu yıllarda ortaya çıkmış bu sistem. Gerektiğinde açılıyor, kullanmadığın zaman kapalı kalıyor ve arabanın gövdesine saklanıyor. Aerodinamik bir görünüm sağlıyordu. 80'li ve 90'lı yıllarda özellikle Mazda MX-5 ve Chevy, Corvette gibi arabalarda çok popülerdi. Ama bak, mekanik parçalar sürekli bozuluyordu. Bir de güvenlik standartlarına uymakta zorlandılar. 2000'li yıllarda daha güvenli ve sabit farlar geldi. Onların yerini aldı. 19. sırada ön koltuk bankları var. Yani bench seats. Aracın ön kısmı boyunca uzanan ve 3 kişinin oturmasına izin veren koltuklardı bunlar. 1920'lerden 1980'lere kadar çok yaygındı. Özellikle Amerikan arabalarında. Ama güvenlik standartları arttıkça bucket seatlerin sunduğu destek ve güvenlik avantajları daha önemli hale geldi. Onun için ön koltuk bankaları tarihe karıştı. 18. sırada kaput süsleri var, Hood Ornaments. 1920'li ve 30'lu yıllarda lüks ve marka sembolü olarak kullanılıyordu. Rolls-Royce'un Spirit of Ecstasy heykeli ya da Cadillac'ın kanatlı figürleri mesela. Ama kazalarda tehlike oluşturuyordu, çalınıyordu, bozuluyordu. Bir de aerodinamik tasarımlar ön plana çıkınca bu süsler yavaş yavaş kayboldu. 17. sırada kaldırım duyargaları var, curb flare'lar. Aracın altına takılan metal teller ya da yaylardı bunlar. Kaldırıma yaklaşınca seni uyarıyordu. 50 ve 60'lı yıllarda özellikle beyaz yanaklı lastiklere sahip araçlarda çok popülerdi ama çok gürültülüydü ve sürekli kırılıyordu. Modern park sensörleri ve kameralar gelince bunlara kimse bakmaz oldu. 16. sırada tie tops var. Yani tie bar tavanlar. 70'li ve 80'li yıllarda çok popülerdi. Ortasında sabit bir çubuk ve iki çıkarılabilir tavan paneli vardı. Açık hava hissi veriyordu ama kupe güvenliğini de koruyordu. Güzel bir fikirdi aslında ama sızıntı yapıyordu, paslanıyordu. Panelleri nereye koyacağını bilemiyordun. Sonra güneş tavanları ve panoramik tavanlar geldi, onların yerini aldı. 15. sırada kanat pencereler var, Vent Windows. 30'lu yıllarda ortaya çıkmış küçük üçgen pencerelerdi bunlar. Klima yokken havalandırma sağlıyordu. 50'li ve 60'lı yıllarda birçok klasik araçta görürdün. Ama yağmurda sızdırıyordu Bir de hırsızlar için kolay giriş noktası oluyordu. 80'li yıllarda kaldırıldı. 14. sırada vinil tavanlar var. 60'lı ve 70'li yıllarda büyük trendti. Arabanın daha lüks görünmesini sağlıyordu. Ama malzeme çatlıyor, soluyordu, yapışkanlığı bozuluyordu. 80'li yıllarda uzun ömürlü ve bakımı kolay boyama teknolojileri geldi, vinil tavanlar bitti. 13. sırada küllükler var. 20. yüzyılın başında araçlarda standart olarak bulunuyordu. Sigara içenler için çok pratikti tabii. Ama 90'lı yıllara geldiğinde sigara içmeyenlerin sayısı arttı, bir de yangın riski vardı. Onun için yerlerini bardaklık ve saklama alanlarına bıraktı. 12. sırada direksiyon sütunlu vitesler var. Column shifterler. 30'lu yıllarda tanıtıldı. Ön koltukta daha fazla alan açmayı amaçlıyordu. 60'lı yıllarda spor otomobiller ve ergonomik tasarımlar yükselince yerini floor shifterler aldı. 11. sırada 8 parçalı bantlar var. 8 Track Tapes. 60'lı yılların ortasında ortaya çıktı. Araçta sürekli müzik dinleme olanağı sağlıyordu. Ama sürekli sıkışıyor, ses kalitesi berbattı. 80'li yıllarda kaset ve CD'ler geldi, onların yerini aldı. 10. sırada butonlu vitesler var, Push Button Transmissions. 50'li yıllarda Chrysler tarafından tanıtıldı bu sistem. Vites değiştirmeyi düğmelerle yapıyordun ama elektrik arızaları çok oluyordu. Sürücüler de alışamadı. Popülerliği kısa sürdü. 9. sırada bagaj rafları var, Luggage Racks. Orta 20. yüzyılda araçların tavanına monte ediliyordu. Uzun yolculuklar için ekstra alan sağlıyordu. Ama aerodinamiği bozuyordu, paslanıyordu, güvenlik riskleri vardı. Yerini daha büyük bagajlar ve tavan kutuları aldı. 8. sırada ahşap panel araçlar var. Woodies. 30'lu ve 40'lı yıllarda çok popülerdi. Ahşap panellerle yapılmış araçlardı. Uygun maliyetli ve benzersiz görünüm sağlıyordu. Ama bakım maliyeti çok yüksekti, güvenlik sorunları vardı. 50'li yıllarda metal gövdelere geçildi. 7. sırada plak çalarlar var, record player'lar. 50'li yıllarda araçlarda müzik için plak çalarlar tanıtıldı. Düşün bir kere, arabada plak dinliyorsun. Ama yol titreşimi yüzünden iğne sürekli zıplıyor, plak çiziliyor. Güvenlik sorunları da vardı. Kısa sürede yerini 8-track ve kaset çalarlara bıraktı. 6. sırada otomatik emniyet kemerleri var. Automatic Seat Belts 80'li yılların sonlarında tanıtıldı. Kapı kapanınca kemeri otomatik olarak yerleştiriyordu. Ama sadece üst gövdeyi koruyordu. Mekanizmalar sürekli arızalanıyordu. 90'lı yıllarda hava yastıkları geldi, onların yerini aldı. 5. sırada beyaz yanaklı lastikler var. White Wall Tires, 1900'lerin başında popülerdi. Lüks ve stil simgesiydi. Ama çok zor temizleniyordu. Sürekli bakım gerektiriyordu.
80'li yıllarda siyah lastiklerin bakımı kolay ve maliyeti düşük olduğu için onların yerini aldı. Dördüncü sırada arka kanatçıklar var, tail fins. 40'lı yıllarda P-38 Lightning uçaklarından ilham alınmış. 50'li ve 60'lı yılların başında zirve yaptı. Arabalara uçak görünümü veriyordu. Ama üretim maliyeti çok yüksekti, güvenlik riskleri vardı, pratik bir faydası yoktu. 60'lı yıllarda modası geçti. Üçüncü sırada süs çubukları var, Landau Bars. 18. yüzyıl at arabalarından ilham alınmış. Lüks görünüm sağlıyordu. Ama tamamen işlevsizdi. Sadece ağırlık ekliyordu, paslanıyordu. 20. yüzyılın sonlarında sunroof ve panoramik tavanlar geldi, onların yerini aldı. İkinci sırada ayakla far kısma düğmesi var, Floor Dimmer Switch. 20'li yıllarda tanıtıldı bu sistem. Ayakla farları değiştiriyordun ama çok aşınıyordu, bakımı zordu. 80'li yıllarda direksiyon sütunu düğmeleriyle değiştirildi. Ve birinci sırada araç telefonları var, Car Phones, 1946'da Bell Systems tarafından tanıtıldı. Büyük ve çok ağır telefonlardı bunlar. İş insanları arasında popülerdi. Ama 90'lı yıllara geldiğinde taşınabilir cep telefonları ve Bluetooth sistemleri çıktı. Onların yerini aldı. İşte dostum, bunlar modern arabalarda artık göremediğimiz 20 özellikti. Bazıları gerçekten işe yarıyordu, bazıları sadece moda içindi. Bazıları da tam bir felaketti. Ama hepsi de otomotiv tarihinin bir parçası. Sen bunlardan hangisini hatırlıyorsun ya da hangisinin geri gelmesini isterdin? Yorumlarda paylaş, seninle konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.